Sen inandın mı?
Yani gerçeği söyleyince o kadar sinirlendi ki inandım. Hem bile bile niye böyle bir kötülük yapsın ki Kader'e?
Bilmiyorum.
Ne çıkarı olabilir Toprak?
Çayını hiç soğutma.
Eline sağlık. Bugün de soruşturma iyi geçtiği için akşama kutlama yaparız diye düşünmüştüm. Ama ne zaman iyi bir şey olsa üstüne çok çok kötü bir şey onu bastırıyor. İçim daraldı artık. Ay, bir kelime daha edersem ağlayacağım resmen.
Konuşmayalım o zaman. Sana şarkı söyleyeyim mi?
Söylesene.
Bugün sen çok gençsin yavrum. Hayat, ümit, neşe dolu. Mutlu günler vaat ediyor sana yıllar ömür boyu. Ne yalnızlık ne de yalan üzmesin seni. Doğarken ağladı insan, bu son olsun bu son. Doğarken ağladı insan, bu son olsun bu son.
Ne yalnızlık ne de yalan üzmesin seni. Doğarken ağladı insan, bu son olsun bu son. Doğarken ağladı insan, bu son olsun bu son. Doğarken ağladı insan, Bu son olsun, bu son. Doğarken ağladı insan. Bu son olsun, bu son.